Değerli Sırrı Başarı Programı izleyicileri, ekran başına hoş geldiniz. Şimdiki durağımız Şile. Uçar Royal'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Gökhan Uçar var. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecekler. Gökhan Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de hoş geldiniz Şile Uçar Royal tesislerine.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz güler yüzünüz için, bizleri buraya e, misafir ettiğiniz için. Öncelikle sizi tanıyalım. Gökhan Bey kimdir?
Ee, ben İstanbul doğumluyum. Ee, aslen Ankaralıyız aslında. Ee, Işık Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Ee, iki bin on bir senesinde girdim üniversiteye ve Şile maceramız o zaman başladı.
Çok güzel. E, tabii ki buranın bir kuruluş hikayesi vardır muhakkak. Merak ediyoruz.
Ee, şöyle oldu, ben iki bin on bir senesinde girdiğimde Şile çok daha fazla böyle tesisler açılmamıştı. Bir eksiklik vardı.
Evet.
Ee, o eksikliği fark ettim. O, ailemle paylaştım. Biz aile şirketiyiz. Aslen Altunizade'de bulunan Uçar Hyundai Otomotiv Bayisiyiz. altmış yıldan beri. yirmi yıldan beri Hyundai sektörünün en büyük otomotiv bayilerinden biriyiz. Üçüncü kuşağız biz. Üçüncü kuşakla birlikte yeni farklı iş alanları arıyorduk. Bunu kuzenlerimle paylaştım, abimle paylaştım. Onlar da tamam deyince ailemizle paylaştık, büyüklerimizle. Onlar da onayladılar. Ondan sonra buradaki, e, tesisimizi açtık. Önce sadece otel bölümü açıldı. Daha sonra bir sene beri havuz kısmımız açıldı. Yaz kış açık bir tesis.
Yaz kış burada devam.
Evet, yaz kış açık bir şekilde hizmet veriyoruz misafirlerimize.
Güzel. Peki biraz e, tesisimizin özelliklerinden bahsedelim. E, özellikle otelimizden öncelikle bahsedelim. E, konsept olarak nedir? Kaç odamız bulunmakta?
Ee, üç farklı bloğumuz var. Ee, yüz yirmi yedi odamız var. Toplamda iki yüz yirmi kişi hizmet verebiliyoruz aynı anda.
Güzel.
Ee, oda kahvaltı hizmet veriyoruz. Kahvaltı misafirlerimizi havuz başında burada, e, ağırlıyoruz kahvaltıda. Ee, daha sonrasında havuzumuz gece saat ikiye kadar açık. Misafirlerimiz istedikleri saate kadar havuza girebiliyorlar. Gece ikiye kadar ses yapmadıkları sürece. Ee, tam bir tatil merkezi olduk. Misafirlerimiz İstanbul'un karmaşasından kurtulup Şile'ye geliyorlar. Şile, e, farklı bir yer. İstanbul'da en yakın ama farklı bir yer. Gürültüsü yok. Doğayla iç içesiniz. Ee, Saklı Göl var. Burada saklı su kaynağı, deniz var. Tam bir tatil merkezi haline getirdik burayı.
Hem sakinliği, sessizliği hem de e, tabii burada aktiviteler, sosyal faaliyetler yapabileceğimiz e, bir ortam haline geliyor.
Ee, trekking sevenler için çok farklı altı yedi tane trekking merkezi var Şile'de. Ee, dağ tırmanışı sevenler için, e, şelaleler var, dağ tırmanışı. Hemen ilerimizde Ağva var. Ee, Şile yedi yirmi dört Şi-, Şile diyorlar. Dört mevsim yaşayan bir Şile var. Sadece yazın olarak düşünmemiz gerekiyor aslında Şile. Kışın da çok farklı güzellikleri var.
Evet, biraz da havuzumuzdan da bahsedelim çünkü çok geniş bir havuzumuz var, güzel.
Yarı olimpik açık yüzme havuzumuz var. Ee, iki yüz yirmi kişiye kadar aynı anda tesisimiz barındırabiliyor. Aslında tesis üç yüz kişilik. Ee, düğün organizasyonu yapılıyor burada. Düğünler dört yüz kişiye kadar yapılabiliyor ama biz, e, misafirlerimizin rahatı ve konfor açısından havuzda en fazla aynı anda iki yüz kişiyi ağırlayabiliyoruz. Ondan sonrasında kapasitemiz var. Ancak misafirlerin rahatı için onu geçmiyoruz.
Evet, tabii ki lezzet, lezzete de değinelim. Lezzet de çok önemli. Olmazsa olmazlardan. Buraya gelen misafirlerimiz burada ne gibi lezzetler de bulabilecekler?
Ee, kafeteryamız saat sekizde açılıyor. Gece saat ikiye kadar hizmet veriyor kafeteryamız. Sabah kahvaltısından akşam yemeğine, alakart menüye kadar her türlü ürünü onlara sunabiliyoruz.
Güzel.
Ee, bütün yemekler önce bizden kontrolünden geçiyor. Ustamız kendi yemediği yemeği asla müşteri misafirimize hizmet sunmuyor. Market alışverişine gittiğimiz zaman evimizden alırsak aynılarını buraya alıyoruz. Yani misafirlerimizin burada rahat huzuru kadar midesi de lezzeti bizim için çok önemli.
Tabii ki mideye hitap ediyoruz ama görsellik de çok önemli, sunum da çok önemli. Burada sunum da ön plana çıkmış.
Ee, ustamız bunun için özel eğitimlere gitti. Sunum nasıl yapılır diye. Aynı şekilde baristamız eğitimlere gitti. Misafirlerimizi burada hem lezzet hem de görsel şov açısından en iyi sunmak için çalışıyoruz.
Evet, hijyen, hijyene de gelelim. Hijyen çok önemli.
Ee, devamlı denetime geliyorlar zaten. Onlardan biz çok memnun oluyoruz denetimlerden. Onun dışında biz kendimiz denetliyoruz devamlı. Ee, havuzun içinde, havuzumuz özel bir havuz bizim. Ee, tuz jeneratörlü bir havuz. Misafirlerimizin hijyen açısından, sağlığı açısından klor atmıyoruz. Ama klor atmak için tuz atıyoruz. Tuz jeneratörlü bir havuz, özel bir havuz. Devamlı testleri yapılıyor. Ve içme suyu kalitesinde e, havuz suyumuz var. Onun dışında mutfak hijyenine zaten devamlı dikkat ediyoruz. Bütün personelin hijyen belgesi var. Eğitimlerine gidiyorlar, o belgeleri alıyorlar. Onları almadan işe başlayamıyorlar bizde.
Peki hedeflerimiz nelerdir?
Ee, biz kafeterya bölümünü açarken işin en iyisi olacağız diye açtık. Bütün çalışmamızı ona göre yaptık. En iyi olmak derken biz bunu beşe bölmüştük. Ee, mutfak, bar, nargile, servis ve mekan olaraktan, ambiyans olaraktan. Ee, bütün personelimiz İstanbul'dan geldi. Ee, Şile Şile'nin kendi personelini burada kendimiz yetiştirdik.
Çok güzel.
Ee, bunların hepsine iddialıyız. Mekan tasarımı yapılırken iç mimarla çalıştık. Kendi kafamıza göre yapmadık. Ee, bütün malzemeler ona göre tercih edildi. Birbirine uyum içine tercih edildi. Ee, hedefimiz Şile'nin hem otel anlamında hem de e, kafe anlamında fiyat performans açısından, açısından en iyisi olmak.
Evet, bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, sizlere Şile'den seslendik. Uçar Royal'e konuk olduk ve firma sahibi Gökhan Bey bizlere çok değerli bilgiler aktardılar. Sizler de büyük şehrin gürültüsünden, trafiğinden arınmak için sevdiklerinizle birlikte hoş vakit mi geçirmek istiyorsunuz? En doğru adres burası. Sözü buradan alıp merkez yollarına aktarıyoruz.